Olay Sürmene Köprübaşı Karayolu üzerindeki bir kamelyada meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kamelyada oturan Muhammed H, Uğurcan Bayraktar, Harun Demir ve Mertcan Aygün arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyerek kavgaya dönüşmesi üzerine Muhammed H. belinden çıkardığı tabanca ile arkadaşlarına ateş açtı. Silahtan çıkan kurşunlar ile yere yığılan yaralıları gören çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yaralılardan Mertcan Aygün, Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, Uğurcan Bayraktar ve Hamit Demir ise Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Farabi Hastanesi'ne sevk edildi. Tedavi altına alınan yaralılardan Uğurcan Bayraktar ve Mertcan Aygün hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Üç kişiye ateş ederek kaçan Muhammed H ise bir süre sonra Sürmene İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giderek teslim oldu. Gözaltına alınan Muhammed H'nin sorgusunun sürdüğü öğrenilirken olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Ben de patlattığı zaman oturuyordular.
Üçü de beraber, dördü de beraber.
Evet, orada beraber oturuyordular.
Tartışma çıktı öyle olay.
Evet, evet, yani çıkardı silahı, çünkü niyeti yoktu, tutuyor diyorsun.
O arkadaş. O arkadaşı da görmedim ama görmedim abi ciddi sağlamış oluyor. Tahsin abi çaycılara dedim, çaycılara dedim orada bir şey oldu orada. Dediler yok kırı sıkılan attılar. Dedim yok ya adam düştü yere orada. Ama aralarında ne olduğunu bilmiyorum nasıl oldu, ne oldu. He.
Dördü de beraber miydi?
Ha burada gördüm onlar ayaktaydılar böyle. Orada çıktılar, orada düştü yere o. O burada burada düştü. Bu arkadaş işte ama onu tanımıyorum onu.
Vuran